Buradaki insanların genelinin son bir hafta hariç genelinin tek bir istediği var: özgürlükleri.
Akşam gaz yedikleri yerleri sabah temizleyen bir grupla karşı karşıyayız. O yüzden bu grubun direncini kırmak çok kolay değil bence. Yani burada buradan dağılsalar bile, mesela dağılsak bile başka bir direnç kafalarda var artık. Başka başka bir noktaya geldik yani, oraya geçtik biz.
Dışarıda e, dün mesela eczaneden ilaç alırken eczacı kadının hiçbir şeyden haberin olmadığını ve yani A K P'li belli ki ve on, hani savunduğunu duyunca şaşırdım yani, hiç diyecek bir şey bulamadım, bilmiyor mesela.
Ölen insan olduğunu bilmiyordu. Bu son iki haftadaki ölümleri bilmiyordu mesela.
on yıldır hayatıma müdahale yoktu. Ya öncelikle bir şeylerin daha doğru aktarılması lazım. Ona oy veren kesimin de, herkesin yani daha gerçekleri duyuyor olması lazım.
Şimdi bazı art niyetli insanlar var ya, onlar şimdi geliyorlar. Ya orada heykel var Mustafa Kemal Atatürk'ün, İsmet Paşa'nın, Fevzi Paşa'nın, yani bu Türkiye Cumhuriyeti kuran insanların heykeline geliyorlar, bez parça atıyorlar. Ona karşıyım. Öyle aydınlık kalsın, herkes o heykeli görsün. Onu kimler yapıyor? Bu parktakiler yapmıyor. Bu parktaki gençlerin hiçbir tanesinin orada şey bez parçası yoktur. Çünkü burası hepsi kültürlü insanların yeri. Burada hepsi üniversite talebesi. Burada yamuk yok. Burada hiç yamuk olmadı. Bundan sonra da olmaz zaten.
Referandum kime sunulacak? Yani Taksim'de yaşayanlara mı, İstanbul genelinde yaşayanlara mı, e, tüm Türkiye'ye mi? Hani kimin oylamasını sunulacak? Ben bunu çok merak ediyorum. O yüzden kesinlikle sonuna kadar referanduma hayır diyorum.